Minaremin kandili, salla yarım mendili. Çatlasın düşmanlarım, hırs ediyorsun kendimi.
Şimdi hanım bu son maniyin için söyledi biliyor musun? Ben gurbette fazla kaldım.
La ilahe illallah ya.
Hanım burada çocuklarla beraber kaldı. Onun için hanım ne dese haklı yani. Ben gidiyordum gurbete mesela. Çoluğun çocuğun istikakını kazanmak için. Hayat biraz böyle aşağı yukarı 20 sene sürdü. Evlilik eskiden böyle şimdiki gibi değil. Görücü usulü gidiyorsun, ana baba bu işi yapar, gider, kızını ister ve olumluysa olumludur, olumsuzsa olumsuz hareketlerle karşılaşırlar. Evlilik böyle başlardı eskiden. Yani örf ve adetler böyleydin, kültürümüz böyleydin. Dini camialarımız neyi emrediyorsa o gayeler üzerine gidiyordun. Ama şu anda bunlar biraz değişti. Şimdi öyle tanışıp da böyle bir sene, 2 sene, 3 sene böyle dost hayatı yaşayıp da sonunda evlenip de ondan sonra 3 ay sonra adliyenin kapısında dosyalar birikmiyordu. Hanımla 57'de evlendik. 63 senelik evliyiz. Allah'a şükürler olsun. Hiç aramızda bir sorun olmadı. Tabii ki ev halidir. Ufak tefek şeyler olmuştur ama öyle yani büyük bir kavga, gürültü böyle bir şey yok. Evlilikten hiçbir şikayetimiz yoktur. O benden, ben ondan memnunumdur. İşte son zamanlara kadar geliyoruz kalan. Yaşımız da aşağı yukarı Allah bereket versin. 75'i geçiyor. Şükürler olsun. Şu ana kadar bir sorun olmadı. İnsanda şimdiden sonra da hiçbir sorun olmaz. Beni ebemle dedem evlendirdi. Dedim ya biraz aklı başında olsun, ben biraz zırluk mu dedim. Kadın benden <laughs> akıllı olur olmasa ileri gittiğim zaman doğru bakalım adam sen çok ileri gidiyorsun der, kolumdan tutar beni yere oturdur dedim. Hanımın yaşı olgun olması için benden 3-4 yaş büyük. 4-5 yaş büyük. <laughs> Onun için ve iyi de düşünmüşüm Allah'a şükür. Gerçekten de öyle. Bazı öyle hallerde dur bakalım sen yanlış yapıyorsun derdin. Akıllıydın kadın. Hayatın tecrübesi dürüstlük, çalışmak, gittiğin yolu iyi bileceksin, aldatıcı olmayacaksın. Dürüst olmadıktan sonra hayatta hiçbir şey elde edilmez. Baba parasına eğer güveniyorsa o bir yeldir, bir gün o yel alır gider hepsini. Çalışacak, arın terletecek, hayata girecek, hayatın tecrübesini alacak. Ondan sonra kendine faydalı olacak. Çoluğuna çocuğuna faydalı olacak. Anasına babasına, eşine dostuna bu şekilde faydalı olacak.